Proje e, Orta Doğu'nun en büyük akvaryumu olan The National Aquarium'dan geldi talep. E, Böyle bir akvaryum istediklerini bildirdiler. Çizimlerini yaptık, tasarımını yaptık. Daha sonra da imalat safhasına geçip imalatını bitirdik. Yaklaşık iki ayımızı aldı. Bunu ilk defa yaptık. Ee, yani bizim atölye, daha önce Türkiye'de yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyoruz, görmedik ama o konuyla ilgili net bir şey söyleyemiyorum. Fakat bizim atölyelerimizde ilk defa yapıldı. Bizi biraz zorladı ama ekibin gayreti, çalışma arzusu, çok da zevkli bir çalışmaydı, çok keyifli bir çalışmaydı. En sonunda başarılı bir şekilde bitirip çıktık. Başından sonuna her şeysiyle, A'sından Z'sine tamamen bizim atölyelerimizin tasarımıdır. Bir kataloğumuza koyuyoruz. Bundan sonra talep gelirse iki ay sürmez, çok daha kısa sürelerde bitirip teslimatını yaparız.
Bugün Ankara'ya gitmeyelim. Bunun görevi.